Merhaba arkadaşlar, ben Blue Man ve bugün sizlerle beraber yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kanalımın açıldığını söylemeye geldim. Kanalım açılıyor ve sizlere güzel video çekmeye çalışacağız. Ve gördüğünüz üzere maskeyim. Çok da boktan maske oldu galiba. Aslında güzel ya. Ben sevdim maskeyi. Neyse arkadaşlar, abone olun lütfen ve YouTube kanalımın açıldığını söylemeye geldim. İnşallah güzel olur videom. Ve hepinize görüşürüz demeden önce yanımda kimlerin olduğunu söyleyeceğim. Yeni bir YouTube kanalı daha gelecek aramıza. Ve bunlar ikiye katlanacak. İki video YouTube kanalımız olacak ve biz inşallah çok güzel videolar çekeceğiz. Hayallere dalacağız. Neyse arkadaşlar, şimdi görüşürüz. Sizi seviyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.